Adalet Bakanlığı'nın açıklamasını söyleyeyim size. Oltan Sungurlu Beyefendi açıkladı ki ben not etmişim. Türkiye'de şu anda mahkemelerde 17 milyon 500 bin dava dosyası var diyor. 17 milyon. Her bir dava dosyasında mutlaka iki taraf olacak. Kim siz söyleyin, davalı, öbürü davacı, iki kişi. 17 milyon 500 bini 2 ile çarparsanız ne olur? 35 milyon insan mahkemelik olmuş Türkiye'de. Hani kardeşlik? Sen benim külahımı anlat, yurtta sulh, cihanda sulh. Sulh mu kalmış be? Hırsızdan geçilmiyor. Katilden geçilmiyor. Faili meçhul cinayetler almış başını gidiyor. Tak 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 adam öldürüyor. Ne mahkeme, ne sorgu, ne yargı var. Böyle memleket olur mu? Böyle gidemez bu insanlar. Hele Müslümanlar bu vaziyette Allah'a gidemezsiniz, huzur ilahiye gidemezsiniz. Kimi borçlu, kimi harçlı, kimi yalancı, kimi dolancı, kimi dümenci. Ya bugün kafir insanlar bile insanlara bir güven vermeye başladılar. Bunu her zaman ben İmes Camisi'nde söyleyip duruyorum. İçinizde bir Müslüman kardeşimiz bir Fransızdan, bir İtalyandan, bir Almandan, iş adamından çek aldığı zaman veya senet veriyor. Hiç aklınızın köşesinden bu çekin karşılığı var mı yok mu diye şüphe geçiyor mu? Soruyorum. Şüphe ediyor musunuz? Vallahi etmiyorsun, bu Alman diyorsun ya, sağlam adam da. Ama biz Müslümanlardan birisinden sakalı kucağında da olsa, başında sarık da bulunsa, onun elinden çek alırken aklınıza karşılığı var mı yok mu diye bir şüphe geliyor mu gelmiyor mu? Gavurdan şüphe etmiyorsun Müslümansınız. Bu hale gelmişiz. Vallahi bu hale gelmişiz. Böyle Müslüman olunmaz, böyle memleket olmaz. Birbirine güvenmeyen insanlar Müslüman olamaz. Müslüman olmadıkça cennete gidilemez.